Öğrencilerine şu şekilde bir şeyler katabilirim. Ön lisans uçak teknolojisi mezunuyum. Havacılığa da fazlasıyla bilgim var. Bu sebepten dolayı savunma sanayi ve havacılık üzerine birçok şeye katabilirim. Ayrıca elektrik elektronik mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Temel seviyede e, kod bilgim olduğunu düşünüyorum. E, elektronik devre e, e, elektronik e, devre tasarımını da az çok bilebiliyorum. Devre kurmayı da biliyorum. Hani bana şema verildiğinde o breadboard üstüne Arduino veya deneyap kart üzerine bir şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. Ee, tamamıyla birebir ders anlatma olmasa dahi en azından öğrenci orada bir e, tasarımını, robotik kodlamasını yaptığında hatası varsa bakarak anlayıp onu doğruya yönlendirebilirim. Hangi özelliğimde rol model olur sorusu ise yani savunma sanayiye olan ilgim olabilir çünkü fazlasıyla bir ilgim var. Robotik kodlama ilgim de fazlasıyla var. Lisede robotik kodlama üzerine Kanada ve Amerika'da yarışmalara katılmıştım. Bunları sayabilirim.